Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben Mirza. Bugün sizlerle birlikte takipçilerimden birisini çağırdım. Onunla oynayacağım da oynamak istemiyorsan oynamasın. Tamam, bizim için hiçbir sıkıntı yok. Elmas kapmacada ne görevimiz var? Aşağı elmas taşı. Bizim görevde sayacağım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Maç bir dakika sürmesini sağlayın demiş. Maçın bir dakikada sürmesini sağlayın demiş ha. Tamam, basit, hızlı hızlı hızlı. Hızlı abi. Ya da daha da fazla sürmesini bekleyecekmiş. Sal bana şunları. Vur bakayım, vur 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 vur. Alalım şunları. Şöyle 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 aldık aldık. Neredeyse aldık ama beni vurma. Neyse alın alın alın. Sizde kalsın onlar. Haydi. Bir dakikamız oldu. Tam olarak. Çat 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 çat. Ayımı attım. Öldürdü ayı. Aldınız abi. Savaşmaya gitseniz oğlum. Ne korkuyorsunuz? Ben savaşıyorum ya burada. Oğlum size bir şey mi yapabilir lan bunlar? Hayırdır oğlum sizden. Abi bundan mı korkuyorsunuz la? La. He sal. Tamam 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 tamam. Kaçamayacağım sanmışsın. İmkansız bir şekilde kaçamazsın. Salla. 9 oldu. Oo. Tamam, kaç kaç. 60 saniye falan bekleyeceğiz böyle, maçı uzatacağım böyle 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 böyle. Tamam. Onlara ihtiyacım yok benim. Tek başıma savaşmam gerekiyor. Galiba görev bitti. 60 saniye boyunca ya da 3 veya daha fazla elmas taşı. Bir daha. Ben bir daha oynayayım. Görevi anlamadım. Aldık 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 aldık. Tamam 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 tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Siz ölürseniz benim için daha iyi oluyor. Ronaldo öyle yazılmıyor ki. CR7 oluyor tam olarak kardeşimiz. Salak kardeşimiz. Ben söyleyeyim. Oğlum ne bu? El Primo atıyordu lan öyle şeyi.
Yok. Hücum aga, hücum hücum aldınız. Tamam ben burada. Sen salaksın lan Nispo. Oğlum bak alma şunu, öldürün bak. Abi. Adam bize roket atıyor, siz burada ne yapıyorsunuz? Abim öldürürsün abim. Bak benim suçum yok. Gel lan gelebiliyorsan gel lan. Ha. Abim. Ha. Hadi. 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 Oo. Bak son oldu işte bak. Oo, hop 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 baba baba. Kaç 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 işte kaç şimdi kaçmak bak kaçmak bak kaçmak. Hadi yürüsene. Üçten fazla şey toplamam gerekiyordu abicim, benim görevim o, ben gidiyorum. Tamam. Ay son anda yendik. Ne? Abi izin vermediler ki geri. Poco sen gelme, çalıyorsun oğlum ya. Galiba bu maçı alamadık. Oha Max o kadar hızlı mı geçiyordu? Max gittin oğlum sen. Şunu da sal bana, şunu da. Sizin hepiniz üstünüz olmuş ya. Hepinizi öldürürüm. Ben değil, iki kişi öldürürüm. Ay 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 sen bizi mi öldüreceksin? Tamam. Şunu öldürür müsün? Şu Nani. Şu Nani'yi öldürün. Nani Nani. O benim için daha kaynaksal. Ay ay ay. Salaklar. Ya Nani. Nani sal oğlum, benim görevim var. Ölürsün inşallah. Vurun şuna. Vursanıza. Lan vur vur vur. Bum. Helalsiniz. Hı. Öldürmenize izin verin. Rol çarptı bana. Yani bir tane daha, bir tane at. At. Biraz daha bekleyelim. Tamam, görev başarılı bence. Kaç tane şimdi? 4 tane.
Arkadaşlar ilk küçük kutuyu açtım. Bir şey çıkmadı. Şimdi mega kutuyu açıyorum abi. Şurayı kapattım. Abi niye karakter çıkmıyor ya? Of. Bu ne ya? Aga Holik Leon'u çağırayım diyecektim. Boş boşuna savaşıyoruz arkadaşlar. What?